Hadi git anneciğim.
Duru gel videonu çekiyorum.
Bekle. Hemen çekme.
Artık bayağı sürüyorsun. Güzel sürüyorsun.
Şimdi gölgede.
Toprağın topunu almış küçük bir çocuk Duru. <laughs> Toprak da almaya çalışıyor bak.
Evet.
<laughs> Gel bakalım az, çok tatlılar.
Bakın orada. Sonra ben paten süreceğim arkadaşlar.
Sen sen git sür, biz de toprağa bakalım.
Sonra beni izleyin.
Tamam hadi. <laughs> Orada bekliyor bir de ya versin diye. Toprak. Sen istersen birazcık oyna anneciğim. O da hevesini alsın toptan. Ne dersin? Biraz kay, sallan. Yok yok, olur mu öyle şey? Çok tatlı. At bana at.
Evet arkadaşlar, şimdi ben paten sürüyorum.
Sür de görsünler. Bay.
Gelin.
Artık profesyonel olarak öğrendin neredeyse. Duru. Acemiliğini attın kızım. Çok güzel. Aferin sana. İlk zamanlarını hatırlıyorum. Süremiyordu. Çok üzülüyordu.
Çocuk hala topun
Ağlıyordu. Ve bebekten topunu alamayan Toprak. Neredesin Toprak? <laughs>
Vallahi abisi alıyor, ben ona veriyorum.
Sen abisini çağır, onunla oynayın biraz da.
E, tamam da hala o topu istiyor. Bir daha al.
Tamam. Neyse o zaman biz de kayalım biraz. Hadi kay gel.
Bak abisi topu al.
Tamam.
Hadi gel. Taksirevalliye binelim.
Neye bineceksiniz?
Taksirevalli.
Bir daha söyle.
Taksirevalli.
<laughs> Hadi binin bakalım. Hanginiz ağırsınız?
Toprak. Bakın ben havada.
Yine havada kaldın Duru.
Ben onu havada bırakacağım.
Bırak. Bırakamazsın ki. Onun kadar yesen.
Hadi. Bir de ben
Toprak bak, çok güzel bir tane köpek geldi parka.
Kurt köpeği mi o? İndir Toprak, bekle. Önce ben ineceğim. Beni havada bırak. Cristiano Ronaldo
Ya maşallah sana.
Ay buraya.
Korkma kızım, bir şey yapmaz.
Gol bekliyor. Gol. Köpek alsın ama ayakla değil, elle at.
Oho, yakaladım.
Elle atsaydı.
Hiç maç ol. Ben oynayacağım. Hadi sıra sende.
Neyse, topu bebekten alabildiler.
Aynen. Şimdi bana bakın artık.
Çünkü bebek başka bir şey buldu kendine. Bak.
Aynen. Ne kadar da büyük. Kaç yaşında? Kaç kilo? Kaç aylık?
Oğlum yaklaş. Korkma anneciğim.
Isırabilir.
Hayır.
Yok yok ısırmaz.
Dur, niye ısırsın kızım? Korkutma çocuğu. Bak bak. <laughs> Ya sen ne tatlısın. Toprak sev. Kafasından sev ama. Kafasından seviyorlar değil mi?
Ee, aslında direkt burnuna götürseler elini daha rahat olur.
Hoşlanıyorlar. Ha, Toprak ilk önce burnuna götürecekmiş seni, koklayacakmış seni.
Kafayı çok sevmiyor.
Nasıl?
Böyle.
Direkt şöyle koklat kendini.
Burnuna getir.
Sen de yapalım öyle. Heh.
Yalasın seni.
Hoş. Ya.
Sen de elimi kokla.
<laughs>
Benim elimi koklasın mı? Köpek benden
Adı ne?
Arya.
hoşlandı.
Toprak adı Arya'ymış.
Kız mıymış?
Kızmış.
Arya çünkü kız ismi.
Dur, keşke sen de birazcık sevsen.
Hayır, korkarım.
Korkunu yenersin. Bak toprağım bak nasıl kokluyor.
Ben sadece küçük şey, tam bir kere seveceğim.
Dur bak, hayvanı korkutma.
Anne nasıl bir tatlı? Şimdi seveceğim.
Ya evet. Yaşı var sanırım bayağı, değil mi?
Ee, beş buçuk.
Geçmiş.
Yaşı beş.
Dur sen dokunma kızım. Korkuyorsun, hayvanı da korkutursun. Gel bakayım buraya. Sonra çığlık atıyorsun. Uğraşamam seninle.
Ya, tiz sesleri çok seviyor. Çocuk seslerini falan direkt dikkat.
Videonu çekiyorum Toprak. Evde izleriz bol bol. Bak bak.
Maşallah şuna bak. Bağırmayacağım. Bunu seveceğim.
Bayağı sevdiler birbirlerini Duru bunlar.
Seveceğim.
Ya şeyler
<laughs> Şunlardaki merağa bakın.
geldiğimizden herhalde ben de çıkacağım.
Toprak az baksana.
Bilemem de herhalde ya.
Otur yanına otur. Aferin. <laughs>
Sen hiç korkusuzsun iyi.
Ya maşallah ya. <laughs>
Hevesini aldı tabii.
Evet, çünkü şu anda köpekle oynuyor. Evet, en az senin kadar tatlı Toprak. Hadi arkadaşlarınla oyun oyna biraz.
Duru sallayayım mı seni?
Sallanıyorum. Ama biraz sallasam iyi olur.
Şu parkta bir de sigara içmeseler. Çocuk parklarında neden sigara içerler anlamıyorum. Yasak tabelası da var bir de.
Anne, bu ayakkabıyla şurayı kaydıran kolay çıkılıyor.
Efendim oğlum. Çık bakalım bir daha bakalım.
Arkadaşlar.
Toprak ayakkabıyla kaydırağa çıkacakmış. Kesin düşecek. İzleyeceğim şimdi. Aa, çıktı. Kaymıyor mu o ayakkabın?
Yok, kaymadı ki.
Hadi git biraz top oyna arkadaşlarınla. Sen kendi kendine sallanabiliyordun Duru.
Ama hızlı olmasın. Yeterli bu kadar.
Parktan sonra ne yapıyoruz?
Eve gidip dondurma yiyoruz.
Bence de dondurma.
Çünkü hava çok sıcak burada arkadaşlar.
Evet, bugün hava sıcak. Toprak e, bahçe çitinden yukarı atma fazla, tamam mı? Çünkü arkaya kaçabilir.
Hayır. Allah ayak.
<laughs> Ayakkabısı çıktı. Topu atarken.